Hepinize merhaba arkadaşlar. Sınıf agaları. Ya! Salak.
Ya tutsana telefonu.
Emre.
Yan yatır yan.
Tamam. Salak Emirhan bu. Benim salak isimde.
Aziz video çekmeyi öğreniyor arkadaşlar.
Bizden senden iyi öğrendiğim kesin de.
YouTube kanalım var boş yapma.
Ya atışmayın şimdi.
Şu adı ne?
Sana ne? Kanka.
Adı sana neymiş? Yazın belki çıkar.
Kanka Erva. Gerizekalı. Sen
Ay bizi de göster birazcık hadi.
Bırak kolumu.
Oğlum gözükmüyor lan.
Göz yok.
Bizi de göster Aziz biraz.
Boy sorunum var ya. E, aa, ya hayır fırından alalım.
Kardeşim.
Allah.
Ne oluyor?
Ben de onu yapamam. Çiçek reyonuna gidelim. İçecek onu ödeyin.
Aziz içecek alalım.
Hayır.
Tamam.
Bizi de göster.
Bakan.
Ah Zeynep.
Parasını ver ya.
Telefonun arkası Elif'e atıyor.
Tamam da.
Herkes herkes avşar.
Oha yeni çıkmış.
Herkes avşar alalım.
Böyle Hayır böyle şeyler alalım.
Ya avşar içmiyor bazıları.
Alalım.
Aziz. Ya fiş de al fiş. Şöyle.
Böyle büyük içecek alalım.
Bu kuyu salak.
Aziz.
Yukarıdan tut da biraz.
Didi Didi. Didi gibi alalım.
Gibi alalım.
Bir de.
Ya büyük bir şey almayın belki içemeyeceğiz.
Küçük dizilerden al.
Gazlı bir şey almayalım içemeyiz.
Şeftali suyu alak mı?
Yok biraz şeftali.
Aynı şeftali. Alalım.
Biraz küçük hani.
Şeftali seviyor.
Bunu nasıl bunu bir bırak be.
O değil.
Aynen.
Dimes al Dimes. Onu bir bırak
Şu
Nasıl?
elinden.
Biz onu nasıl içeceğiz? Bardak mı alacağız?
Bardak varsın.
Çöpekler dağıtırız.
Herkes kafasına dayayacak eminim.
Ya oğlum sınıfta var ya.
Bardak alalım.
Ha sınıfta var ya. Al bir tane çekirdek.
Ha.
Hadi.
Aziz çekirdek.
Ya şeftali suyunu herkes seviyor değil mi?
Çekirdek al.
Herkes yer.
Al.
Evet severim.
Ay abart sen.
Ama iki tane alma 20 TL tanesi.
Abart abart.
Bir tane alalım.
20 liralık aldım.
Şey mi aldın?
Bir tane al.
Çekirdek.
Kızlara bir tane ortaya noodle alalım.
Tuz mu?
Bizim akıllı seviyorum.
Şundan alalım mı? Bir e, o şey o.
Pringles pahalı.
Ne kadar?
Şş, gelin meybuz alayım hepimize.
Meybuz.
Gelin meyve.
Hayır ben meybuz, meybuz sevmiyorum.
Ben meyve yemiyorum.
Köpterek köpterek.
Donmuş iplerik yok.
Köpterek isterim. Sarılardan alalım sarılardan.
Sarılar var. Tamam.
Sarılardan var.
Ödeyelim ama.
Başka ne alıyoruz?
Başka da bir şey almayalım yani çok alamayız.
Yani jelibon alalım bir tane.
Ya başka bir şey de alalım.
Bak.
Aynen iki tane alalım.
Bak.
Alalım kaç TL? 5 TL mi?
Oley bunu alalım. Bir tane alalım.
Ne?
Onlar
Bunlar çok pahalı. Onlara paramı vereceksin.
Onlar pahalı. Ben rüzgar aldım bundan. Çınar Havuz'un kardeşi.
Kaç lira lan bir tane al. İki tane jelibon Ya bir
20. 20.
aldım.
tane al. Sınıfa karne günü böyle herkes alır.
O çok pahalı. Bir gelin. Şuradan bisküvi falan alalım.
28 tane olduğunu bundan emin misin?
Tamam mı?
Versene.
Anan anan. Lan
Tamam artık.
Ananı satayım.
gelecek ucunda.
Abi bu kaç lira?
Gelmedi lan. Çok güzel.
Ananı satayım.
Gong alalım mı?
Gong alalım mı?
Ama Gong alalım.
Şundan 28 tane çıkar mı ya?
Gong gong. Ya bir tane alalım da Aziz.
On Çok. Aziz tam ödeyelim artık.
Ya alma boş ver. O ne zaten sakız al git daha iyi mantıklı.
Şunu alak mı?
Alalım mı? Çubuk kraker alalım mı?
İçeceğim. Ya Aziz bir tane aldım.
Ha bunu bırak yine gıcık kapı şimdi.
Bir tane.
Ondan niye alacağız?
Ama 20 lira da.
Tırı.
Bisküvi alalım mı?
Şundan alalım mı Aslı?
Hadi ne kadar? Abi
Yok o güzel değil
Ne kadar?
Bakayım.
Daha ne alsak?
Her şey
Bak bak er bak bak.
100 liraya geçmesin yeter.
Hep kaldı.
Ne oldu?
Aziz 97 tuttu. Aziz 97 lira tuttu.
97.
Ya Öde, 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 Bırak.
Hasbinallah. Öde, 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 öde.
Tamam.
Zaten 100 liramız var bir şey olmaz. Öde.
Kamerayı birine ver şey olsun.
105 var abla.
Beş. Göster bizde. Ah.
Abla bunlar kaç lira?
Sen nasıl bir şeysin? He, kolun nasıl mı akıyor senin?
Abla. Abla bunlar kaç lira?
Akar benim koluma.
Öyle öyle öyle.
Bakayım.
Yetmiyor sen para
Bir tane al.
Kaç lira o?
alırsın.
11.
11.
Biz ne aldık ki 97 tuttu?
Bir tane. Aynen o ben.
Ya bir tane cips aldınız, iki gong, iki jelibon.
O 22 idi ama.
Bir tane de Dimes aldınız.
Gong da mı aldık?
Em Emrah'ın iki tane aldım.
Gong aldı.
Tamam gong aldıysak sıkıntı yok.
Ben de, ben de.
İki tane paket.
Gel.
Bu kardeşimiz akraba.
Erva benimdir. Erva benim.
Bu kardeş.
Ben. Aga istemiyor. Evet tek ver tek. Tamam. Elif yok aslında.
Bence yeter bu kadar ya.
Gel. Bence sakız da alalım.
Ya
Hayır.
Emirhan poşet doldu da büyük olduğu için.
Yeter yeter. Burada çok saklıyorlar.
Ben şey em, parayla kardeşime lollipop sözüm vardı alabilirim.
Koşacağız koşacağız.
Tamam abi.
Alırım.
Ya koş ya daha bir yere gitmeyelim.
Gelin. Sarılara gidip Aa Ömer.
Seralardan Zeynep'in Lollipop.
Lan Aziz.
Varmış.
Hadi.
Telefonlarımız aynı.
Nasıl lan Samsung Galaxy mi?
Benimki evet.
Samsung Galaxy 7.
Kaç?
Benimki ama altın rengi.
A7 mi?
A5.
Nerede Ömer?
A7 bu.
Hani Ömer?
Ömer Ömer gidiyor.
Hani Ömer?
Ömer.
6 16 GB'lık bu.
Ya niye koşuyoruz ki oğlum?
Ya sınıfa giderken biraz koşalım da az dakikamız.
Niye?
Az dakikamız kalacak.
Ya bana ne?
Ha, atma.
Erva daha yeni çıktık. Saat kaç Aziz?
Saat
Senin kaldı da.
Daha var.
12.20.
Oho daha 40 35 dakika.
40 40.
40 dakika verdik. Erva koşalım mı?
Hepimize bir yüzlük alalım. Ya 40 dakika sınıfa 100 kere çıkarız Allah aşkına.
Şu saçlarımdan bıktım.
Saçları senden bıkmadı. <laughs> Tamam hadi.
Beş liramız daha var.
Beş lira ver.
Abi bizim mallık seviyor.
Versene. Lan Lollipop ne alaka?
Ya lollipop mu aldın?
Kardeşine sözü varmış.
Biz niye alıyoruz benim paramızla?
Ne?
Sen kendi, kendi paranla mı alıyorsun?
Evet Aziz var.
Evet.
5 lira da var.
Yürür müsünüz? Azize bir geçsin.
Şey var. 5 lira daha var.
Azize geç.
Ne yapacağız?
Yani
Kaç kişiyiz şu an?
Altı.
Altı.
6.
Okula da oturdum.
Sen Lollipop'u yersin. Bir şey.
Ne ya ne diyorsun kardeşime aldım onu.
Ya Zeynep para kime yetecek?
1 lira. Tamam 1 lirayı ben sonra helalleşirim abi.
Aa şu sakızı alabilir Ben bu çok Bu, bu, bu mu?
Yok ben yemem. Evet.
Al abi.
İki.
Ver abisi.
Dört.
İki, dört,
Al abi.
Ver abisi. Herkese iki tane ama.
altı. Herkese iki tane mi? İki tane mi?
Herkese bir tane.
Hayır.
Tamam.
B- Versene yandakini.
Yandakini al.
Zeynep'e ver.
Tamam.
Ay, Bir tane fazla.
Oraya da koyma.
Koysana abi.
Hadi. Ödesene.
Tamam bir dakika. Bunlar bir tane de 5 lira var bir şey olur mu?
Ne diyorsun?
5 lira var 6 tane aldık. Sonra hadi.
Olmaz. Mümkün değil.
Ha. Ben almıyorum kendime.
Ben koydum. Ben yemem.
Ya ben yemem.
Ne?
Ben eminim.
Bir tane.
Kaç lira bu?
Bir buçuk almıyorum. Bir buçuk.
Bunlar bir Almıyorum.
Ben almıyorum. Ben de almıyorum.
Ha.
Almıyorum.
Ben de almıyorum.
Yemem daha iyi lan. Almıyorum. Oha alayım.
Gidelim şeyden Cahit'ten alsak daha ucuza geliyor ya.
Ben de
Ben bu abiden almazsam başka yerden almam.
Aferin. Kızım diyordum az daha.
Rahattır.
Ama neyse.
dur dur.
Ben hadi.
Bekle bir onu koymayacağız önce.
Bir şey söyleyeyim ben şunlardan alalım.
Hmm, Ya hep direkt almayak.
Ne? Sakız.
Özel video boşuna getir şöyle biraz.
Almıyor. Yok.
Kapatırsın onu biraz.
Sakız, sakız alalım.
Öz ver sakızı.
Bunu alak mı?
Biz görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Alalım.